Günaydın çocuklar. Oturun oturun. Herkes defterleri ve kitapları kaldırsın bakayım. Evet, sıraların üzerinde sadece ve sadece kalemlerle kağıtlar. Yazılıya başlıyoruz.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına gidelim, her günkü gibi pet shop'a girelim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Bundan sonra dükkana dört elle sarılmamız lazım. Öyle boş duracak hiç vaktimiz yok. Git çay kap, bir de börek getir, hadi koş.
Ya sırası gelmişken söyleyeyim ya, bana sigorta yapacaktın. Ne oldu abi o iş?
Ya oğlum ne sigortası sabah sabah, hadi.
Ya eskaza beni kovarsın, movarsın, hiçbir güvencem yok. Ortada kalırım vallahi.
Ya tabii senin güvencen benim. Bana güveneceksin oğlum, abine güveneceksin. Ne sigortası, hadi.
Yani hiç kovmayacaksın beni.
Ya belli olmaz, belki de kovarım.
E o zaman ne olacak? Hakkımı nasıl arayacağım? Ortada kaldım bak şimdi.
Vallahi gücendim ben sana.
Neden?
Ya ne demek neden? Senin güvencen abin benim ya. Başına bir şey geldiğinde hakkını savunacak adam gene benim ya.
Bu dünyada en çok haksızlık yapacak adammışsın gibi geliyor bana ama neyse.
Ya bana bak, sen şu çayı böreği falan al gel de istersen bunu yemekte konuşalım.
Hemen alıyorum ama konuşacağız değil mi? Hadi bak.
Çocuklar, gördüğüm kadarıyla yazılı fena değil. Yani hepiniz idare etmişsiniz. Ama içinizden bir arkadaşınız var ki maşallah bütün coğrafyayı yemiş yutmuş gibi. Heh. O bencim, seni kutluyorum. Sana yüz veriyorum. Yalnız kopya falan çekmedin değil mi?
Miras değil alın teri hocam. Babamız esnaf yani. Hem kopya bize ters.
Aferin. Yüz.
Sağ olun abi. Daha kitabın kapağını açmadan <laughs> hepinize kapak taktım.
Günaydın çocuklar. Evet, otur otur.
Şimdi hepinizin malumu dün yapmış olduğumuz yazılı sınavın sonuçlarını evde bir kez daha dikkatlice okudum. Dün de söylediğim gibi bazı arkadaşlarımız durumu idare etmiş. Fena değil notlar ama içimizden bir arkadaşımız dün dikkatli okuyunca anladım ki sadece sınıfımızın değil aynı zamanda okulumuzun da en yüksek coğrafya notunu almış. O benden bahsediyorum. Seni bütün arkadaşların huzurunda tebrik ediyorum o bencim.
Rica ederim Tekin hocam, rica ederim.
Yalnız o bencim sormak zorundayım. Bak kopya falan çekmedin değil mi?
Hocam kalbimi çok kırıyorsunuz bakın gerçekten. Asla kopya falan çekmedim yani.
Doğru. Zaten kopya çekse ben yakalardım. E ben yakalamadığıma göre kopya da çekmemiş değil mi? E yalnız senin bu coğrafya konusundaki müthiş yükselişin başkalarının da dikkatini çekti.
Başkalarının da mı?
Evet. Bay Miyazaki, gelir misiniz lütfen?
Anam bir not aldım diye Yakuza'ya mı dövdürecek ya beni?
Ya öğlen öğlen Arnavutköy'de balık yemeye mi gidilir? Balığın kılçığıyla denizi de kirlettin, güzelim boğazı mahvettin. Senin yüzünden dükkanı da geç açıyorum ya.
Kesene bereket Kubat.
Lan Tapir! Oğlum seni ben kovdum ya işte, şişmiş bidon. Aslanın dükkanında krem yapıyorsun.
Ne alakası var? Aslan abi beni işe aldı. Artık burada çalışıyorum. Hayvan satayım mı sana? Mesela kedi. O da nankör, sen de nankörsün. İyi anlaşırsınız.
Ya oğlum bari söyleme, benim kalbimi kırma ya. Sana açıklayamadığım nedenlerden dolayı bu şekilde ben şey yaptım ya. Gözünün yağını yiyeyim.
Çocuklar, sizi Bay Miyazaki ile tanıştırmak istiyorum. Kendisi jeoloji dalında ünlü bir Japon bilim adamıdır. Ha?
Konnichiwa.
Os. Ee, Obencim, senin bu üstün başarılarını ben kendisine anlatınca hiç üşenmedi. Japonyalardan kalkıp buralara geldi. Ama şanslısın. Bu sene Japonya'da dokuzuncusu düzenlenecek olan Sismik ve Coğrafi Hareketler Sempozyumunda okulumuzu ve sınıfımızı temsilen sen konuşmacı olarak Japonya'ya gidiyorsun. Hadi bakalım.
Hocam, hocam. Sempozyum beni bozar. Buyurun biz sizinle beraber disipline gidelim. Çünkü acayip ve çok derecede <laughs> kopya çektim de. Buyurun.
Ben senin kopya çektiğini anlamadım mı zannediyorsun Obencim? Tabii ki disipline gideriz. Ancak disipline gitmeden önce sizi Zeytinburnu'ndan çocukluk arkadaşım Faruk'la tanıştırmak istiyorum. Sağ ol vallahi Faruk ya.
Önemli değil Tekincim. Her türlü icabında.
Kardeşimsin. Ya Obencim görüyor musun? Bak sabır ne kadar önemli bir şey. Birazcık sabretsen hem bizim bu oyunumuzu hem de blöfümüzü yememiş olacaksın. Değil mi?
Ben de anlayamadım gitti. Tilki misiniz, öğretmen misiniz?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.